Ya Miray tek başına oynuyor.
Berkat
Alp abi atlamış.
<laughs>
Ya Beko inanılmazsın ya.
Try and find something to do. He's right out of drop already. Potential to challenge Kiles, and he will win it out. He'll find Bone Cold as well.
Oh,
Var mı başka atmayan sizden?
He's just sliced through Acend.
Abi hepsi
I thought maybe he was good for one of those, not two.
Tamam.
And suddenly that initial work, that kind of back and forth to find Defo feels so irrelevant how this round pays out. But cNed and Starxo
Last player standing.
Ain't gonna have much. Sheydos gonna find cNed, and Starxo's position is more than noted. And Nats is on the case.
Fracture Gambit'in map'i. Burada da Gambit almazsa Acend çok iyi bir takım demektir. Olur. Bana öyle geliyor yani. Ama çalışmış da olabilirler değil mi Salih? Bilmiyoruz.
Evet, bilmiyoruz. Yani Gambit'in biliyorum ne çok çalıştıklarını Fracture'a ama Acend'ı görmedim, bilmiyorum.
Deal with Sheydos. Close by. Time ticking away. It's an open plant already.
Biri çalan kazanacağım. Hepsi almış. Artı Killjoy alan kazan. Kimse almamış.
Find their pistol round.
Garip.
Again, comfortable on the way in. Defo's definitely a talking point here. We talk about comfort picks and Last time around looked fantastic, but
Yani berabere mi çek?
Maç uzar desem. Ne dersin bana?
He's got to get his head back in the game.
Haklısın abi de.
Pivotal to Gambit's success, particularly on the attack.
Eyvallah.
Uzamaz abi, birinin arasına girelim mi?
This is a good confidence booster for him. Gets him right back on.
Oğlum bu anı bekliyorsunuz değil mi?
Evet.
Çocuklara kötü örnek olduk biz ya.
Gambit, no really straying away from it on the other side.
Olmadı.
Uh, Sheriff and, and a Marshal. So, name of the game, keep it clean. And Acend going to try and get in their faces, trying to mix something up here. Defo and Redgar on the other side.
Biraz daha özgüvenli oynuyor. iki sıfır öne geçtiği için herhalde.
This corner. Defo will be on the case.
Hadi be. Timing shot.
Slower approach this time around from Gambit. Double creep through underpass as well. No, initially Acend took this space with the fault line, but only really to retrieve that orb. Pretty much given up arcade space now. The other side, Nats will find a kill that might even pull a rotation. It does indeed, and you can hear Redgar relay that information immediately.
Yeah, you can see the net just being closed on Acend at the moment. Nats taking a little more space as well, herding them forward. He's going to hear all of this. Actually going to pull the trigger on the player.
Nats var ya, Movement'tan kazandı ya, hızlı oynamaktan.
He got that information earlier, so it's just teed up. So comfortable for the man. And cNed has been tagged, so position's already been noted. He's got two coming in from tower.
Hadi be.
And neither of these shots really finding what he wants. That one does. Any more? Yeah.
Daha ne yapsın?
One more. Little confidence booster, but the round regardless is Gambit's.
Yani iyi çıkardı.
Three survive, three Spectres.
tane.
Solid footing for round
Acaba ne düşündüler ya Fracture'a girerken?
Zero.
Could be such a problem here for Acend.
Allah. Gambit büyük ihtimal direkt win gözüyle girmiş abi. Çalışıyorlarmış ya.
The perfect sort of map for Nats.
Give him the space to lurk and find value.
Ama zaten atak map'i ağır olarak benim gördüğüm en azından.
Evet, bir tık atak map'i.
Defansa geçince ne yapacaklar? En net atak galiba Fracture değil mi?
Yani evet.
And a ghost between Redgar and Chronicle, and pace seems to be the answer. How they want to try and get around this and the pinch towards A. It's not very patient by any means. cNed going to be tested and actually fails.
Oh, no.
Oo.
Fena.
Ghost of all things.
Nasıl lazım?
And now Defo to go forward, does actually get towards the site, clears it.
Full bonus aldı lan adam.
That's a rifle straight away into the pocket and a spike plant to boot.
And the wall once again making sure they have a very open plant here. They can reset back towards main and potentially greet BONECOLD on this flank. There's lots of bodies for him to deal with as the rest of Acend come through spawn.
Of.
Oh, BONECOLD has to be so integral here in my mind, but there's so many players literally sat for this. Chronicle ducks under it.
Abi bonus, bonus round'u çok kötü verdiler yani.
Oh dear, this is looking a bit dangerous to say the least. Killhead, Starxo and Zeek, what are you going to do with this? Nats makes his appearance. And look at this shutdown from Gambit. This was never meant to be this way.
Şöyle üç.
Kimse ölmedi lan.
But Gambit don't care. They make it their own.
Tatsız oldu.
Full silah oldular baksana.
Five stand and four rifles make it through.
Evet.
Prime Gaming flawless in their bonus. Absolutely clinical on the way in. cNed looks to challenge at range there with the Vandal, <laughs> make use of their inventory, but <laughs> Redgar just swings with the Ghost.
İyi oturtmuş mermiyi orada ya.
Again, awkward in engagement there onto BONECOLD as well.
Burada BONECOLD kötü kaçırıyor ama.
But I mean, as soon as they as soon as they get side control, it, it it just looks so comfortable for Gambit.
Evet, BONECOLD'da cNed vuramadı bu tur.
Hı hı.
Again, the wall cutting off a lot of those sight lines in rotation as well, allowing them to reset towards main. See here if Acend can do any damage. Stop some of this momentum building.
Out of here.
And Gambit now will look to slow <laughs> things down.
Well,
Chronicle will find BONECOLD getting a little curious towards Arcade.
it just looks like Gambit is so in control of the ebb and flow of this.
Yeah.
They know that Acend want to try and get, you know, not necessarily in their faces, but find a little bit of something, and so aware of the possibility of seeing that.
Yo, tahmin edecekler mi onu?
Yes, the steps are heard, and actually a second top of the wall, cNed will punish, but an instantaneous trade.
Bu son ya. Bu son yayın izleyişimiz zaten. Yani Champions Allah.
Zeke's doing really well for one, can't convert towards a second.
Champions bittikten sonra normal golf ve diğer içeriklere devam edeceğiz.
It's a three v one. Kiles, you got anything up the sleeve? Absolutely not. Chronicle is there.
Güzel fikirlerimiz vardı da uygulayacak zaman olmadı.
Again, Gambit just striding now. This is when, you know, the money gets solidified. Everything starts feeling so right for them.
Evet evet.
Kırılmaya doğru gidiyor maç ya.
Got a big time, particularly on, on Fracture. You look at
Kaçta kırılıyor?
Da zaten sanki kanka beş altıda gider de bu bence zaten Acend kumar oynamış.
round progress in terms of ultimate. There's so many possibilities for making a play for these orbs.
Yani iki sıfırla geliriz, Fracture'ı veririz, en kötü üç bir bitiririz diye oynamış da.
You look now, Redgar one away from the Rolling Thunder already. Chronicle has that orbital strike. Sheydos one away from the res.
Breeze'i onlar da beklemiyordu.
Acend want to
Bence.
Sen de mi direkt Gambit kazanır gözüyle bakıyorsun şu an turnuvayı?
take a breather already.
I feel like it's the right choice here.
But
Um,
Bilmiyorum yani normalde Instabanları Fracture.
this is a very awkward round to, to make a huge adjustment.
Çok büyük comeback olur iki sıfır gerideyken kazansalar.
I don't I don't think it's even adjustment though.
Haven banladılar.
Just get composure.
Yani ben Haven oynamalarını daha okey olurdum.
Because they have been absolutely backhanded until this point. It's not been like a, a close thing.
Yani Ascent olsam Haven oynayıp Fracture oynamazdım Gambit'le.
No, you're right. It seeing
Yani yenilirsem Haven'da yenilirdim. Anladın mı?
Evet. En azından Fracture'dan daha çok oynadık.
Çünkü Gambit'in de insta banı Haven. Yani onlar da Haven oynamayı sevmiyor. Ya da şeyin riskini aldılar, hani onlar banlar Fracture biz ilk banlarız deyip açık bıraktılar. Onlar da banlamadı. Sonra pikledi.
Bizim gibi olmuş biraz.
O yüzden zaten yeni başına dedim ya, map, map pool'unda Acend avantajlı her şekilde ama hani Gambit o planı Breeze, Breeze yenerek bozdu. Şey Gambit.
Rotation becomes crucial. If, if one body from Acend can come up, pick up that slack towards ropes, make sure that, that there's, there's no secondary threat, because on Fracture, both of these sites, there's a third threat, there's a fourth threat. There's so many positions that can make it difficult, and holding onto these sites or committing to holding site ahead of some of these executions, it, it's so
Ama ben hala şey merak ediyorum ya, birkaç round alsalar büyük ihtimal atakta kendine gelir Acend da.
Zor ya. Çift duelist da zor yani.
Find a bit of impact in my mind here. He's had a little bit of a rough start.
Ha, Raze Jet.
You know, that, that Ghost versus Vandal is definitely something that's a bit frustrating, I'm sure. And early exploration begins.
So we're talking about that three-man push towards Dish. Again, it will be noted. Bone Cold will hear the boom bot. There's a trap wire here to confirm it as well. That will be dealt with. No readjustment just yet. And see what that smoke on main makes it so difficult for cNed to find something here.
So much into this as well.
Direkt side'a attı lan ultiyi.
Redgar and Chronicle both putting everything they have into this round early on. Bone Cold still good to
Çok boş ulti değil mi ya o A'ya? Oradan atılan.
Bilmiyorum, vardır bildikleri.
Diğer taraftan girse daha iyi.
Oo.
Ya aldılar round'u da yani. Arkadan değil de ön taraftan girse oradan atsa ultiyi daha çok yer kaplıyor.
Oy.
Unfathomable task, but actually getting Red Gods made this possible. Look at the H P on Chronicle. four H P versus Bone Cold's two.
Oy. Round'u aldırır.
Cosmic Divide in as well. Nat's the last man standing.
The king of cool though. Look at this guy, composed as ever. He's got to get a run on.
Ay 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 ay.
Gitti.
Stop. The defuse comes
Ulti var zaten ya.
Ulti var. Kutuda, kutuya sıksa da geçmez değil mi oradan?
Scrappy, everyone falls on the side of Acend.
Evet.
Gambit read this perfectly as well. Just with Chronicle playing deep outside.
Abi şu pozisyon dünkü Jump'in hareketi geldi aklıma ya Split'te.
Ultimately, Acend have to make a decision, right?
Adam aynı şekilde ultiyi atsa çözse.
To aggress onto. You can see the plan in place to address that on the side of Gambit.
Aynen.
And actually, it's the the molly kill from Chronicle to actually find cNed. Beautiful setup from Gambit. Again, lose the round, yes. But economy kept in check here. There's nineteen K behind this purchase for Gambit.
Space play coming out, gonna try and push up as well.
Send a little bit of that util down. It's going to be Chronicle on the other side, has to kind of respect that. Starxo, though, just sat in that smoke, hoping for someone to make an appearance, but it's always favorable towards Gambit. It feels like Acend can't get a clean start in any of this, and Zeek just gets dismantled.
Süpürdü. Bayağı süpürdü ya.
This is Gambit looking formidable right now.
Absolutely.
Eco olacak herhalde şimdi. altı bir.
Creeping back online for them already.
Bir önceki roundda bir, bir silahla kazanıldı.
Cena did burn off that Blade Storm. Uh, they're put in an awkward position in that previous round in terms of what to purchase. Zeek now on the showstopper. But look at it. It's Chronicle getting closer and closer to the orbital strike. Defo now on the brink of his own showstopper, and Redgar already past halfway for the Rolling Thunder. And thirty K now in the bank for Gambit. Acend need a couple of rounds, but they need to be flawless if they want to build back in, reduce this deficit.
Breach'i izlet ya. Biraz Breach öğreneyim şu map'te.
I feel like the phrase easier said than done is uh, Chronicle could be in trouble here.
Oo, bekleniyormuş orada bak.
He's got...
Well, not so much.
Okay, uh, no, he's absolutely fine. Chronicle has nothing to fear. Uh, cNed seems like he can't hit a barn door right now.
Chronicle neyim ya?
He's having a nightmare of a game. And, well, when you said flawless, you meant for Acend, right?
Ne yapacaklarını bilmiyor gibiler sanki Salih.
Yes.
Not Gambit.
Yeah.
Right.
Ben diyorum ya yani Acend
Right.
Um, Acend playing into it perfectly as well.
Ranked tadında yani.
The, the, the map control is absolutely
Sanki.
Elbet çalışmışlardır be.
insane from Gambit.
Sıfır bilgi girmezler diye düşünüyorum.
Nats hasn't died yet. Chronicle always in the right position to greet some of this aggression on the side of Acend.
Çok sanmıyorum ya. Insta ban hakkın olduğu için bu tarz Bo beşlerde bir map'in böyle kalabiliyor.
It comes back to Breeze in some of these scenarios where, where
Hmm.
Bir tane insta ban hakkın var.
Gambit almost, they're baiting Acend to push them. They, they want them to
Yes.
Kanka bilmiyorum.
get curious, explore some of these spots, because they have so many
Çok saçma zaman Haven banlamak. Onların adına.
İşte bilmiyoruz abi takımın içinde ne düşündüler, ne analiz yaptılar,
contingencies.
I feel like we might see a couple more of those prime as timeout comes in.
ne konuştular. Belki de oynadılar, onu da bilmiyoruz ki.
Evet. Ya zaten o yüzden diyorum bir atağa geçseler.
Belki de T'de şimdi hayvan gibi girecekler her yere.
A- Aynen aynen.
Kind of take a step back as the first two maps
Double duelist falan aldılar çünkü.
Tek pause.
feel they exist in their own right, but it does change now when we come forward into these next few, because what do we have?
Yani bir işleri de var. Jett'le Raze'i sokabilirler yani deprem flashlarla her yere de.
We have this, then I think Icebox and then Split,
Fracture'da ne yapacağını bilmezsin ki diyor Tuna.
That's correct, yeah.
if needed.
Bu arada gerçekten öyle ya.
And you talk about the, the, the mental game.
Mm-hmm.
It, it, it's fantastic to see Acend bounce back, because that's always a concern for me when you talk about blowing leads or, or fumbling, you know, really, really crucial rounds are the ones that a team
Normalde mesela alışılagelen metada Viper oynanıyor. Bu ikisi de Viper almamış. Burada Viper oynanıyor.
Evet doğru.
like Gambit will always punish you for.
Viper artı Astra.
It's not just in that round, it's then for the next three or four
Ya da birim.
Oh, the knock-on, yeah.
rounds. And then you have one more buy round to play with. So that's really, really important. You think about now the way this has started, if Gambit run away with Fracture, we, we then, like you said, in, in a best of three, right?
Ama Gambit oyuncuları da bayağı rahat şu an.
It, it then becomes back towards that mental game, because it's quiet once again out there.
Gerginlik ve hiçbir şey yok üstlerinde. Tık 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 ezber oyun yapıyorlar.
You, you can always hear when <laughs> Acend's one around and they're, they're feeling it, but it's, it's silent so far in Fracture.
It is. Yes, very much so. Yeah, it is, and just to keep you guys at home updated, just a mouse issue, I believe, with Acend, so hopefully they can get that fixed up soon. Maybe it'll help their scoreline at six to one. And uh, I've got to say, poor old cNed, not having the best of times.
Um, he's had a rough game so far, especially on this map. I, I'd say the last couple have been fine, either middle of the road or above average for him. So good enough.
Dosyaya bak.
Go into the strat books indeed. He's even got printed out stuff. That looks-
Kara kaplı defter açılmış.
Benim hep resimleri falan var.
Seven, seven rounds in. How many of uh, how many
Büyük ihtimalle daha önce oynadıkları Fracture'da defaultları falandır. Nasıl yerleşiyorlar cart curt.
Sen yazıyor muydun kağıt kalemle mesela yoksa?
You have two frags. I have so
Yazıyorum tabii. E, kağıt kaleme yazıyorum da bilgisayara yazıyorum.
Beynime yazıyorum.
Can, I, I,
Absolutely deadly.
Orada herhalde
We, we can talk about this though, because I think Nats got right?
LAN game ya da bootcamp ortamında olabilir.
When we first looked at Gambit, it was Nats.
Right?
Synonymous with the name and, and the greatness came along with it. But there was obviously the supporting act. And initially, I, I think it was fair to say Chronicle was among the supporting act. He is up there now in my mind. He has exceeded.
Skor tablosunu bir gösterse de şeyim ya, kaç K D kasmışlar ona bakacağım.
Um, both players looking untouchable.
Actually, they're probably just
Biri ona sıfır gidiyordu.
Lurk kills maybe or deaths.
Oh, maybe.
ona sıfır mı?
Defo'dur kesin.
Yeah.
Yok be, Defo değildir.
Defo intikam alıyor ha.
ona sıfır tabi. Yok, ona sıfır gidiyor, diğeri de on ikiye iki mi? on ikiye bir mi? Dur göstersin de.
It's a little frustrating, isn't it?
Kalındı yani.
Büyük ihtimal Turnuvanın M V P'si olacak ya.
Nets'miş.
Değil mi? Çok efsane oyuncu ya.
Dün- dünkü maçtan dolayı mı diyorsun?
Ama Nets de olabilir ha.
Dünkü maç, ondan önceki maçlar. Nets Yani
Değil mi lan? Her gün bir şey yapıyor adam.
Finale göre verirlerse Nets olur büyük ihtimal. Breeze maçıyla alakalı da genele göre veriyorlarsa Chronicle net ya.
Chronic, Chronicle gibi geliyor bana. Selamünaleyküm bu arada.
Aleykümselam lan.
Kaybeden takıma verildiği ne kadar oluyor?
Ne durumdayız?
Yüzde kaç ihtimal?
Nasılız?
Olmaz öyle bir şey kanka kaybeden.
Ee, Gambit yani ezber yenişte şu an. Eziyor.
If he can keep this level up, right? If he has a couple more of these maps, I don't think we can say that he's not one of the best in the world.
Beklenen bir şeydi bu.
Like one
Bu kadar da beklemezsin ya.
Ben, ben de tahmin ediyordum. İşlerimi hallettim hazır orada şey yaparken. Gambit işi hallederken.
Hiç belli olmaz. Bir atağa geçsin bakalım Acend de.
Huge improvement. And again, had, had a couple of really highlight performances individually. That's the thing, you look at Gambit, you think, where is the weak spot? Because online, I think the discussion is always circulated around Defo.
Yep.
And
Normalde bir genel M V P de finallerin M V P'si oluyordu da. Burada herhalde direkt M V P verecekler.
M V P her türlü kazanan takımdan mı peki?
Yep.
Such a night and day performance. Anyway, it looks like the gear issues have been resolved, so we can get back into the game. And for maybe the Acend fans, they'd rather be on the next map. But for now, we come back in at six to one.
Aç şu skor tablosunu be.
Formidable. This is them eyeing up that champion spot, that number one spot in the world, truly to etch their names in history in this game. The first of their kind. Now,
Aldıkları roundu da iki tane ulti kullanıp almışlar değil mi? Bir Astra bir de Breach.
They do. I, I think Gambit are looking to pile on the pressure here, though, with a lot of focus towards B now. Whether they follow up immediately on this again, the weaker side of the setup on the side of Acend.
Lots of things for Starxo to deal with initially. Will be forced away from that choke point.
They haven't quite committed just yet, but they're just on the verge. Now Zeke with the first and
Noah Kendini öldürdü bazukayla.
Nasıl lan?
Nasıl oldu acaba, izleriz.
Üçüncü kez kendini öldürdü Zeke.
Nasıl oluyor ya?
Biri kill aldı galiba. Yo. Zeke
Yok yok, smoke, smoke üstünün altına attı galiba da.
Duvar mı çıktı karşısına?
Havada
Ne oldu?
Ha, smoke işi denedi. Anladım.
Bazuka havada vurulsa keşke ya.
Evet, Tabloya bakıyoruz abi. on üçe iki, on bire sıfır. Kim o? Net.
Kiles dokuz A C S.
Uf.
Kiles'e fazla bile.
Ha.
Ace'in Haritayı hiç çalışmamış.
Kimseye kill vermeyeyim demiş. Kimseye kill vermeyeyim demiş, ben söyleyeyim sana.
E sallarsın bir yere abi. Adam çıkar diye.
Onların planı öyle ya. Öyleydi yani. Bence iki sıfır yaparız.
Kendi öldürmesi mi? Ha.
iki sıfır yaparız. Fracture'ı da veririz. Üçüncü map'te bitiririz kafasına girmişlerdi de. Breeze'i çalması.
Niye banlamadılar Fracture'ı?
İşte Haven banlamışlar. Risk almışlar.
Abi Haven her türlü daha çok şans alırdı Haven'da yani Fracture'a göre.
Bilemiyoruz ki onu oğlum. O takımın içinde yani. Dışarıdan bakınca öyle.
Çok geç geldi.
Ya belki
Haven ama eski bir harita yani. İlla oynarlar biraz.
Ama yaptığın takım da Gambit ya. Çok iddialı şey.
Tamam da ya karşı takım çalışmadı ya da onlar banlar diye düşünüp ya da bu map'te her türlü kaybederiz.
Yani,
Haven'ı hiç oynamayalım kafasına girmişlerdi yani. Bilmiyorum ki Haven'da neler yaşadılar.
Fracture'ı beşe itersek dört haritada kapatırız diye düşünmüş
Evet yani beşinci map Fracture üçten seçeceğini düşünmemişlerdir falan. Bir akıl oyunu olmuş orada. Gambit de iyi cevap vermiş şu an görünen ama. Biz de çalarak zaten.
Normal Gambit hep banlıyor değil mi Haven'ı?
Gambit'in de insta banı, Ascent'ın da insta banı.
Hmm.
E belki onlar banlar diye açık bıraktılar. Banlamadı da yani, anladın mı?
Fracture seçimi yani direkt bir harita satmak gibi bir şey şu an.
Belki de Haven öyle olacaktı. Ya da beşinci map olur üç sıfır bitiririz kafasındalardı. Bilmiyorum ki işte.
Evet. Gördün mü bu arada Nets'i? Hala yaşıyor dayın. on üç sıfır.
Bak Gambit Bind banlamış. Mesela onların Bind banlayacağını düşünmeyip onlar Haven banlar, biz Fracture banlarız diye düşünmüş Ascent herhalde. Gambit Bind'i banlayınca onların da Haven ban, ban, ban kullanmışlar. Burada önemli olan üçüncü olarak yani ikinci olarak Gambit'in burayı piklemesi. Icebox ve Split dururken. Mesela Split pikler diye düşünmüşlerdi.
Yalnız Comeback yemeseler hani otomatik üç sıfır oluyor gibi bir durum var yani ha. Şey değil yani.
Yok bur buraya her türlü vereceklerdi yani. Sadece iki bir önde olacaklardı. iki bir geride girecekler.
Ha.
He's the immovable
Evet, on dört sıfır oldu.
Forced to fight, can't beat out
Stone Cold'da yanlışlıkla vurdular ha. Oo.
Of, on beş sıfır, on altı sıfır, on altıya bir.
O Kiles.
Skor nasıl? Pardon, Kiles'miş.
Kiles o, Kiles, sakin.
Ulan heyecan yaptım birden. Dur.
Her gördüğün Cypher'ı bizimki zannetme.
Tamam şimdi sayalım. Bak şimdi on beş. on altı geliyor, hazır mısın? on altı. Ne diyordun?
Oha.
Saçma biraz değil mi? Abartı yani.
sıfır yaptı adam.
Allah Allah.
Bakayım doğru mu? Evet doğru saymış.
M V P verirler netse ya.
Chronicle ondan çok vurmuş kanka.
Yani Chronicle da alabilir abi. Her maç vuruyor Chronicle.
Have turned up this time. Look at this. Comfy. Yeah, no worries. That's just cNed, one of the best offers E M E A has.
This, this, this basically allows Gambit to just do whatever they want on the other side of the map.
Şu an var ya tutuşuyordur. Ulan bozulmasın skor ya falan.
Ama tribi o mu diyorsun?
Ben base'de beklerdim mesela. Öldü bizim takım. Gitmezdim.
Bence bir dokuz ikide save var.
Değil mi?
Find a spark, Acend. Find something. Because losing like this
Çok nazar değdirdik. Ölecek şimdi.
could echo through the rest of this game. And Gambit are not stopping. Defo finding cNed. Chronicle looking to deny some of the vision from Tower, allow and facilitate the play to come in. The site's being taken and no one's going to stop it. They still know there's someone up towards it, and there's those
Of, of.
Oy.
ults coming up back through. Maybe this time there'll be some blood drawn.
Lan Chronicle dışarıdaymış ya.
And yet nothing. They still hold the site.
İyi bozuk ha.
They still keep the bodies.
Kör ulti aynen.
No matter what they do, Nats
Çok iyiler ya.
Nasıl aldılar bu roundu ya?
Net öldü, net öldü.
Bir üç ultisine yakalanmadılar mı?
Chronicle, then there's Defo, then there's Redgar, and none of it is working for Acend.
Hadi be Nats.
Net öldü abi.
Gambit look untouchable.
Evet bir nazar değdi de ölsün oğlum yani. O ölürken bir kill de bırakmış ama dayın on yediye bir olmuş.
Öteki on yedi iki.
Yani şu an Chronicle versus Nats.
And I was talking about this before the game started today in terms of Fracture. Was it propaganda? People were talking about, you know, Gambit looking fantastic, but Acend, it could be the ace up the sleeve.
Evet bu hep sıkıcı biraz ya.
Veto for me, so crucial, and it pinned around where Fracture was going to appear. Because now we come back to the mental. Now we come back to how by this sort of scoreline.
Sonraki map Icebox değil mi?
Sen biliyor musun Salih?
Very at this point because Gambit are exuding confidence
Evet, Icebox.
Oy.
and Sheydos just gets the freest kill of his life. It's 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 all too simple.
Abi koşa koşa vuruyorlar şu an var ya, hiç acımıyorlar.
And nothing in, in any of these strat books and plays and considerations that Acend had are going to make a blind bit of difference because right now
Net on sekiz mi yaptı?
who can do anything to deny this, and it's a one v five.
Kaçırdı mı bir tane?
And even he knows he's staring staring down the barrel of a gun. It, it it's done for. I, I don't care who you are. I don't
Net.
Oğlum hata affetmiyor ya.
Ne yapıyor adam?
Bir şey diyeyim mi? Tek başına yok etti şu an. Ya takımla oynadılar da. Kill'i göster bir de.
Geziyor map'te amına koyayım.
on dokuza bir yapmış dayım ya.
Shift'le yürüyüp herkesi vuruyor.
Nats nineteen and one, Chronicle seventeen and two.
Abi Fracture tam senlik diyebilir
İstenen Cypher bu mu yoksa?
Just insane.
miyiz?
Shift'le yürüyüp herkesi vurmak için.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Tam senlik Alp abi, tam.
Ben bir şey diyeyim mi? Fracture'da ben full breach oynuyorum ve yani iddialıyımdır. Öyle bir detay söyleyeyim arkadaşlar. Bu hiç kaybetmedim. Bakın Fracture sistemi. yüzde yüz win rate.
Alp abi, bazı iddialara göre senin default şeyin shift'liymiş. Shift'e basınca koşmaya başlıyormuşsun. Doğru mu?
Hayır, bak şimdi. Ay, bak. Ben sana basit bir şey söyleyeyim.
Böyle duyumlar aldım.
Nedir? Bak ne oluyor biliyor musun?
Doğruluğunu sorgulamak için soruyorum.
Tamam, trade'imi alın diyorum. Bak dinle. Şimdi bir Jett aldığımda içeri dash atıyorum. Tek başıma site'deyim, kimse girmemiş, ölüyorum. Tamam mı? Killjoy alıyorum. Kimse girmiyor. Sarmalları atıyorum. Kendim giriyorum. Ölüyorum. Reyna alıyorum. Kendi flash'ıma peekliyorum. Sonra diyorum ki sikerim bu hayatı.
Ölüyor musun?
En arkadan oynayacağım bu saatten sonra.
Yine ölüyor musun?
Ya kanka, bir vurayım öleyim. Ben öldükten sonra kimse site'a girmezse bir anlamı yok ki şimdi. Oyunu bilen adamsın ya.
Abi Reyna'dan da hayır gelmezse artık oyunu bırakma zamanı gelmiş.
Sinirlenmez misin? Kesinlikle. O yüzden,
Yol yakınken vazgeç Alp.
O yüzden ne yapıyorum biliyor musun?
Nedir?
Sizin, sizin bazı antrenman maçlarına bakıyorum. Bazı hareketler görüyorum, onları deniyorum. Yani beyti kebaplığını sadece ben yapmıyorum. Burada şimdi isim vermek istemiyorum ama.
Tabii tabii isim vermeyelim abi, sıkıntı. Aramızda bazı nerdler var.
İsim verme, Superman.
Ö- Öyle böyle değil yani. Ben hiçbir şeymişim, onu fark ettim. Ben bazen flash flash atıyorum gibi bir şeyler yapıyorum.
Uh, but that was, you know, Acend aren't really that worried by the looks of it.
Yeah, yeah.
I mean, we saw Stark, so he was like, "Ooh, I got whipped there," and he just kind of let it go.
Yeah, they, yeah, they seem to have expected this, and Nats is just having a field day on this lurk. The attack side of Fracture just proving to just go all of Gambit's way.
Oh, God.
I mean, his lurks are getting opened up because there's so many possibilities on Fracture. The defense has to take huge risks, and Gambit are coming up big every time.
Well, Gambit, they made an impressive comeback today. Let's see if, if, if it's Acend turn.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Güzel.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz Beko'cum.
Yinzu. Yinzu. It's eleven.
One-sided result oldu ya.
Come on. Come on, Yinzu. Keep it together. We're not that.
on iki olsaydı bir soruya comeback gelirdi de on bire bir şimdi olmaz o artık.
Gantu göreve.
ona ikide atarım sadece abi.
Yes, they look a little calm and you know they're giving it across the stage. You've just been thrashed. And that's that's a little tricky to bring that mindset back from. However, we start off.
Look at how the pistol round <laughs> starting.
Yes. Oh, they're
Tur alsa da dönmez.
Hala kayıyorlar ipten ya.
I was like, hmm, I think they're running away from us.
They literally have to bail on the zip line.
It will force Acend into a quick hit towards B though.
Right.
I've got to back away and respect this for the time being, but they look towards taking tower straight away.
Yeah, the flash is so good.
What?
Redgar just beheads Zeke. But there's two more potential victims. Look at this, they're all on the other side of the
Nets'e bak ya.
Abi bu ne ya?
Oğlum aşağı yatırdı herkesi.
Kaç yaptı? yirmi dört mü yaptı? yirmi beş mi yaptı?
Bu da doğmuş sanki adam.
Oha. T-back mi attı? T-back atıyorlar.
Evet.
Hayda.
Yani hakkıdır be, on ikiye bir şimdi yani.
Oy.
Biraz ezicilik var.
Bir eli var, vermese eğer o Astro ultisi çözdüğü eli intikam alınacaktı Bind'ın. Bir önceki turnuva yanmıştı.
Tabii onda da iki tane ulti kullandılar. Bir işte ulti attı, öyle aldılar yarağını.
Seems like it could be the case. And uh, uh, how much do we chalk this up to Acend not quite being where they need to be on this, or the fact that Gambit are that much further ahead? Like, how, how does this actually line up in your mind?
K D kastılar ya, bu nasıl maç?
Evet.
Adam yirmi iki K D mi oynuyor şimdi?
Tüm K D'ler değişmiştir şu an. Evet.
Evet.
Göstersin mi?
Biterse.
They're
Of what we see from Gambit.
Artı kaç alacak acaba?
Oradan da oraya sprey atmazsın be. Public maç gibi oldu ha.
Aa,
öldü.
Oo. Alır mı? Alamadı.
Gitti on bire düştük abi.
<laughs>
Doğru.
Sattılar diyebilir miyiz?
Evet evet.
yirmi üçe iki, on yediye üç.
Karşı tarafta iki kilo olan var lan. <clears throat> iki nere yirmi üç nere? Harita bilgisi bu kadar fark ettiriyor demek ki.
Tabii abi.
Bir harita da on kat fark ettirmez ya.
Imagine, imagine we're wrong.
I want to see it.
Yeah, you down?
Yani belli ki çok çalışmışlar.
I would love to see them come back. It's getting a little
Bağırış sesleri geliyor. Bu, bu round kazanıyor Gambit bence.
Bunlar bilerek-
Arkadan çığlıklar geliyor çünkü.
Bir şey diyeceğim ya. Aynen bak. Abi senin dediğin muhabbet gibi. Bilerek mi veriyorlar roundları?
Niye?
Böyle onlar da kill kassın gibi sanki peek atıyorlar. Ben anlamadım ki.
Manyak mısın abi?
Bak, bak baksana ama. Lan ezber bir oraya stun atar zaten her A girdiğinde. Orada beklemezsin ki. Ha ya da ilk kill'i ben alayım, biraz da entry kasmış olayım. Pardon. O da olabilir.
Let's see now if Gambit want to close the door. Good opportunity for Acend to build off this, but they have to reinvest here. That feels awkward, especially with the scoreline. Although no, actually, I didn't take a glance at the ultimate progress if there's anything else.
Ekolara yürüyor, korkmuyorum. Nilay'ın en çok sevdiği şarkı bu.
I mean, we See Acend kind of fold on themselves on stage, which you think back to the play.
Severim. Direkt kapatmaları lazım maçı ya. Ben Valorant oynamak istiyorum.
Ay, Fracture bayıyor ya.
Evet, çok enerjimi aldı ya. Hakikaten. Hah net, hadi. iki üç tane daha patlat.
Ulti atacak ona.
He certainly isn't. And Nats has had his number. He's had pretty much everyone's number. He's at twenty-five to three.
Bakalım herkes neredeymiş.
What God's gift to this game.
That is madness.
Yeah.
Absolute madness.
Round sixteen, by the way.
Daha iyisini yapıp açıldılar.
They need to get a pick back.
Üç kişi.
They need to have something go cleanly their way.
Tamam, G G.
It's just not Gambit on the verge of closing this one down. Three more victims stand. Shados just toying with his meal.
Arkadan geldi zaten özel harekat, baksana koşa koşa gidiyor.
Net mi gene? Aynen.
Aa.
G G.
G G. Çok büyük fark ya.
Dur bakayım, şimdi çok sevinmiş olması lazım Gambit'in.
<laughs> Saksıya bak. Nasıl dans
Aa, eğleniyorlar beraber.
Şey diyor sanki bilerek biz bu map'i size verdik der gibi.
Like I said, we laugh about it, but, but this is a huge positive. It- With a with a performance like that,
Bence planları zaten öyleydi ya.
Güzel güzel.
pretend it didn't happen.
Yani ya beşte seçerler.